Hey arkadaşlar, ne haber, nasılsınız? Ben Apo Juan. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar TikTok'ta yeni çıkan akımı bakacağız arkadaşlar. Biliyorsunuzdur belki, bilmeyenler için söylüyorum.
Ayakkabılarını böyle alıyorlar, havaya atıyorlar.
Birden kombinleri değişiyor arkadaşlar. Eğer bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoları beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz de aşağıdan giderek kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hadi o zaman videomuza geçelim. Buralara bırakın Instagram adresinden beni takip etmeyi unutmayın. Hadi o zaman geçelim.
Audio Jungle.
Hey arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Hızlıca videomuza başlıyoruz. Evet, ilk olarak bir tane ablamız var ve ayakkabısını atıyor. Tutmadı. Oh. Evet. Bu seferkinde de atıyor ve tutmuyor. Şimdikinde babaya. Oh. Abi çok açık veriyorlar. Aşırı açık veriyorlar. Evet, bir tane hemşire ablamız, doktor yani. Yok, hemşire belli. Yakasında var. Tutmadı. Oo, bu bence o abla, o hemşire değil. Bu hemşire değil bence. Hayır, inanmıyorum artık. Hemşire değil bu. Çünkü çok acayip değişiyor. Çok değişiyor. Bir öncekiyle bir sonrakine hiç benzemiyor. Öyle devam ediyoruz. Bir tane ablamız ayakkabı değişimine uğrayacak. Ağzında var küçük sakız. Oo. Bak bu benziyor. Nereden bildiniz deyin arkadaşlar. Ağzında sakız ay. Neyse, devam ediyoruz. Burada da bir tane ablamız var. Uykudan yeni kalkmış. Ay. Ayağını da böyle yapıyor. <laughs> Evet. Olmadı, tutmadı. Tutmadı. Ayakkabıyı da siliyor. Oh. Yine bir tane. Oo, Amerikan polisi. Asayiş. Orada bir tane görev vardı. Aldınız mı onu?
Evet, aldık onu da.
Tamam o zaman. Hadi geçelim görevlere bakalım. <laughs> Evet. Devam ediyoruz. Olmadı. Sen nasıl bir değişime uğrayacaksın ki çok merak ettim. Oo. Bu değil bence. O polis, bu polis olamaz. Hayır, inanmadım. Hiç inanmadım. Evet. Yine bir tane ablamız var.
Bir ayakkabı akımına uğruyor. Olmadı. Tutmadı. Bakın oraya. Oo. Aa. İyi ayakkabı değişimi oluyorlar. Bu sefer de çok değişik. Konsepti birazcık değiştirmeye çalışmış sanki. Paspas çekiyor. Önünde bir ayakkabı görüyor. Oo. Vay yavrum vay. Abi. Ama çok açık veriyorlar bak. Hakikaten aşırı çok açık veriyorlar. Ama biz de ne yapalım? Bunların üstünden prim kasaraktan TikTok ayakkabı değişimine uğruyorlar. Evet, yine bir asistan doktor. Alo, asistan doktor beyle mi görüşüyorum? Ali Vefa. Şu anda sizi bir ameliyatta bekliyorlar. Hemen gelebilir misiniz?
Tamam, geliyorum.
Tutmadı. Abi bu var ya. Hemşireden nasıl bu hale dönebiliyorsun sen kız? Evet. Evde oturan, can sıkıntısından hiçbir yapmayan bir ablamız. Oo. 3'tür açık veriyorlar. Yakalıyorum ben de. Neyse. Bir tane koltukta ayakkabı bekliyor. Ve gırgırıye oturdu. Anam var. Sen ne yaptın be? Evet. Yine bir doktor. Bunlar doktor mu asistan mı bilemiyorum arkadaşlar. Olmadı. Oh. Helal cennet. Evet. Banyodan yeni çıkmış bir tane ablamız. Abi adamlar banyoda bile video çeker olmuşlar. Hadi canım. Evet. Olmadı. Küçük hanım kızımız yapamadı onu. Olmadı. Yine uykudan kalkmış. <laughs> Ay yapamadım. Hayır olmadı olmadı yapamadım. Tekrar denemek istiyorum. Ve bu sefer yakaladı o akımı, tuttu. Yine bir hemşire ablamız var. O ne lan öyle? Kimisi topukla atar. Bu da bot atıyor. Bot. Bot nedir ya? Aa bak.
Uf, çok değişik bu. Arkadaşlar linç yemek istemiyorum ama ne olur beni yadırgamayın. Böyle çekiyor lan. Böyle yapmak zorunda kaldım. <laughs> Ne gülüyorsun lan? Evet arkadaşlar. Burada da bir tane hemşire ablamız yine bir ayakkabı değişim akımına uğrayacak. Bir saniye. Oh. Ya abla. Arkadaşlar bütün herkes açık veriyor. Açık verdiği için ve açık veriyor abi, anlayacağınız bu. Ne gülüyorum ha? Evet. Yine bir hemşire mi asistan mı ne oldu belli değil. Uğrayamadı. Bunu yapamadım ben arkadaşlar. Ya. Tek şey burada arkadaşlar, tek sorun çok açık veriyorlar. Açık vermeseler çok güzel bir akım olacak ama çok açık verdikleri için bir tık düşürüyor. Evet. Yine bir hep de doktorları seçmişler ya. Arkadaşım niye doktorlar seçiyorsun? Hiç mi erkek yoktu? Hep kız geliyor ama aksine. Biliyor musun? Neyse. Seni kırmayacağım, hadi bakayım. Evet. Ne yapıyor bu? Şöyle tutmuşlar. He. Tutmuşlar. Deli lan bu. Şöyle atacağım bunu. Tıkın. Geberecek. Ne gülüyorsun lan? Ha. Bak erkek geldi. Seni yine. Ama erkek de erkek ha. Dişe bak. Hasta var adam. Vay yavrum. Adamım havaya atma vakti. Dişe bak. Yüzünü parlatan şey. Tek şey o da dişti. Hey arkadaşlar, neyse bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzdan eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer bu tarzda videoların devamını gelmesini istiyorsanız, TikTok akımlarının devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoları beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz de aşağıdan giderek kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize daima iyi bakın. Videomu gözlükle kapatmak isterim arkadaşlar. Buralara bıraktığım Instagram adresinden beni takip etmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Oradan daima DM'lerden sizleri bekliyorum. Bay bay.